Kafkametler'in battığı noktada havada kararmış durumda. CHP milletvekili, Zonguldak milletvekili Deniz Yavuzyılmaz hemen o noktada karşımızda. Öncelikle teşekkür ediyoruz ve geçmiş olsun diyelim efendim. Devam ediyor mu fırtına, arama kurtarma çalışmaları ne durumda acaba?
Teşekkür ediyorum. Bugün Ereğli ilçesindeydik. Yani sağanağın ve fırtınanın tam vurduğu kalbindeydik. Fırtına durmuş durumda ancak şiddetli rüzgar devam ediyor. Karadeniz'in dalgaları hala oldukça sert ve özellikle limana sığınan veya limanın dışında bulunan deniz araçlarını oldukça vuruyor diyebiliriz. Ereğli'nin şehir merkezinin içinden geçen ana yolla şehir merkezine doğru sürüklenip karaya oturan ve parçalanan Pallada ismindeki 65 metrelik kuru yük gemisinin arasında sadece metreler var. Neredeyse şehrin içine bir gemi çarpmış durumda, girmiş durumda. Bu da fırtınanın ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda da liman içinde alınması gereken birçok tedbirin daha önce alınmadığını da gösteriyor. Aynı şekilde limanın içinde 60'a yakın tekne alabora olmuş veya yine hasar görmüş durumda. Diğer taraftan acı bir olay, o da limanın mendireğinin hemen dışında oldukça yakın bölgesinde Kafkamedler adındaki 85 metre uzunluğundaki kuru yük gemisinin 12 Türk denizci mürettebatı ile birlikte önce kaybolması, sonra batağının bulunması ve bir mürettebatın naaşının bulunması, ancak 11 mürettebatınsa hala da onlara ulaşılamamış olması canımızı acıtıyor. Bugün Ereğli'de mürettebatların aileleriyle de bir araya geldik. Sabırlar diledik. Oldukça Ereğli çok büyük bir yara almış durumda. Yine Kozlu, Kilimli, Zonguldak Merkez, Alaplı, yani denize kıyısı olan tüm ilçelerde çok büyük bir problem var. Büyük ölçüde uzun süreler elektrik kesintileri yaşandı. Tüm il genelinde bu kesintiler yaşandı. Fırtınanın da tüm gece boyunca sürmesi nedeniyle elektriğin gelmesi ve tamiratlarının yapılması da çok güçlükle oldu. Karayollarında heyelanlar meydana geldi. Bir anda Zonguldak il merkezinin İstanbul ve Ankara bağlantıları kapandı.
Dolayısıyla da vatandaşlar il merkez sınırlarının içinde adeta mahsur kaldılar. Esnaf özellikle Ereğli'de büyük bir sıkıntı yaşadı. Çünkü denizden karaya esince sert rüzgarlar bu kez şehrin tahliye sistemi suyu toplayıp da denize doğru dışarı atması gerekirken o da atılamadı ve bu kez de şehrin içi 1,5 metre, 2 metre kadar seviyelerinde suyla doldu. Zaten depo alanlarının hepsi birer havuza dönüştü ve esnaf da büyük bir zararın içine girdi. Yine Karadeniz Ereğli merkezinin içinde ayrı bir can kaybı sivil vatandaşlarda yaşanmamış olmasına rağmen yükseklere çıkıldıkça 3 can kaybının olduğunu görüyoruz. Bir araç içinde 3 sivil, 3 vatandaşımızla birlikte sağanak yağmur ve dereden gelen suların etkisiyle birlikte sürüklendi. Bir vatandaşımız araçtan çıkarak kendisini kurtarıp bir ağaca tutunarak yardım istedi. Şahitlerin anlattığını belirtiyorum. Ancak daha sonra o da derenin sularına kapılarak maalesef hayatını kaybetti. Zonguldak il genelinde 3 vatandaşımızın hayatını kaybettiğini, 12 kayıp mürettebattan birinin naaşına ulaşıldığını, ancak sabah saatlerine kadar fırtınanın etkisi nedeniyle hemen Ereğli'nin çok yakınında olan, yani bir liman içinde yürümeyle 5 dakikada ulaşılacak bir mesafedeki gemiye ulaşılamayarak maalesef geminin battığını, can salları dediğimiz, yani can kurtaran da diyebiliriz, 3 can kurtaranını geminin indirdiğini, ancak bu can kurtaranın içine mürettebatın binmeye zaman bulamayarak bulamadığını anladık. Çünkü bu can salı dediğimiz can kurtaranlara ayrıca ulaşıldı. Maalesef onların da içi boştu. Ben özellikle Ereğli merkez olmak üzere bu bölgenin afet bölgesi ilan edilmesi gerektiğinin tekrar altını çiziyorum. Aynı zamanda AK Parti'nin maalesef afet öncesi tedbir almak yerine afet sonrası ki süreçte ortaya çıktığını, bunda da geciktiğini görüyoruz. Bölgeye AFAD olsun, İçişleri Bakanı olsun, Zonguldak Valiliği olsun hızla sürece müdahale etmeye çalıştılar. Ancak geçmişten gelen tedbirsizlikler maalesef büyük bir felaketin boyutlarını daha da artırdı. Ereğli Limanı'nın içine yapılması gereken mendirek maalesef yapılmadığı için zararın boyutları daha da arttı. Kozlu Limanı'nın mendireğini daha önce batmış olması Ve onun yerine yenisinin yapılmamış olması nedeniyle buradaki hasarlar arttı. Alaplı'da yine Alaplı'daki sahil bandındaki birçok dolgu olan yer çöktü ve şu anda benim bulunduğum yer, burası da Zonguldak'ın kalbi diyeceğimiz yer. Bir burada da Zonguldak sahil projesi yapıldı. Burada bir AK Partili belediyenin yaptığı bir projeydi. Defalarca kez uyardık, bir fırtınada bu sahil projesinin parçalarını 10-15 kilometre ilerideki Kozlu sahilinden toplarız. Yanlış malzeme kullanıyorsunuz, yanlış teknikle yaptırıyorsunuz diye ve arkamda görüyor musunuz? Arkamda gördüğünüz gibi burada sahil projesi de büyük bir yara aldı, darbe aldı. Buradaki ahşaplar söküldü ve maalesef burada da milyonlarca liralık göz göre göre bir zarar oluşmuş oldu.
Peki. Teşekkür ediyoruz Deniz Yavuzyılmaz aktardığınız bilgiler için ve başsağlığı diliyoruz. Geçmiş olsun diyoruz hem Zonguldak'a hem Ereğli'ye.